Herkese merhaba. İlk izlenim videosu çekeceğim. Şimdi öncelikle arkada fan sesi varsa odam çok soğuk. Diğer videolarımda da söylüyorum genelde. Umarım çok videoya yansımıyordur ama kusura bakmayın. Şimdi yine önce swatchlamayacaklarımı anlatacağım. Her zaman olduğu gibi. Sonra swatchlanacakları swatchlayacağız. Şimdi Neutrogena'nın maskesiyle başlayacağım. Ya bunu gösteriyorum ama bu yeni bir ürün değil. İlk kez denemiyorum. Daha önce denediğim, memnun kaldığım bir ürün. Yani söylenecek bir şey yok bunun hakkında artık diye düşünüyorum. Hızlıca devam ediyorum. Mavi'nin Seyahat Boy parfümlerinden. Bu arada burası çift çarşısı gibi, orayı da video çekeceğim, o yüzden öyle. Best Friend parfümünü denedim. Bunun içinde ne notaları vardı ya? Zambak mı vardı? Öyle bir şeyler vardı. Yani beni çok açmadı. Muhtemelen bunu dolaba koyacağım. Kötü değil. Ama biraz daha genç insanlar için bir parfüm bence bu. O kadar genç değilim artık ben. Missha'nın şu Super Aqua Ultra Hyaluron Toner Pads'lerini denedim. Pads'leri <laughs> çoğulu iki kere kullanmam. Şöyle bir kutusu var. Ben kutusunu çok beğendim. Ürünü de bu arada çok beğendim. Ciltte 5 dakika bekletiliyor bu ürünler. Şöyle içinde açabilecek miyim? Açtım. Şöyle içinde kendinden bir maşası var. Minnacık. İki tane ya da üç tane yüzüme koyup böyle 5 dakika bekletiyorum. Bayağı nemli bir tonik. Yani kullandığım en nemlendirici tonik veya tonik pedi. Dolgun dolgun güzel hissettiriyor ve üstüne hyaluronik asit uygulayınca bayağı bayağı ikisi bence matchleşiyorlar. Çok beğendiğim bir ürün oldu. Biterse yenisini alırım ben bunu kesinlikle. Haftanın kazananı olabilir bu. Watsons'ın saç boyası çıkarıcı mendilini denedim. Saçımı boyadım ben geçen hafta. Ben saçımı kendim boyadığım için her yere çok fazla değdiriyorum. Sonuçta ben profesyonel bir insan değilim. Çok da böyle hani tecrübem de yok saç boyama konusunda. Kendi kendime boyuyorum işte. Kendime yetmeye çalışıyorum. Ama o böyle yüze değen saç boyası krem sürseniz bile çıkmaz ya hani. Günlerce yüzünüzde boyayla gezersiniz ve ben mavi siyah boyuyorum saçımı. Koyu da bir renk kalıyor. Bunu sürdüm ve böyle şok oldum. Şak diye çıktı. Dedim ki teknoloji nerelere <laughs> geliyor. Çok memnun kaldım bu üründen.
İki tanesini kullandım galiba. Kaçlıymış bu? Kaçlıymış? Yazmıyor. Bu arada başka markaların da olabilir. Ben Watsons'tan normalde pek Watsons markasından pek alışveriş yapmıyorum. Hayvan deneyi yaptıkları için ama muadili bulunabilir bence bu mendilin. Ben çok memnun kaldım. Çok işimi aşırı kolaylaştırdı. Like'ın şu sabitleme spreyini denemişim Fix and Me ama sadece bir gün kullandım ben bu ürünü ve hiç hani hakkında söyleyebileceğim bir şey yok. Belki haftaya aktarabilirim bu ürünü. Çünkü hani hatırlamıyorum da ne oldu ne bitti. Hani bir kere kullanmışım zaten. Çok yani yorum yapmasam hakkında daha dürüstlük olur bence. Calista'nın Color Up Nail Polish'lerinden 351 Blueberry Cheesecake, bence ismi çok güzel. Ojesini denedim. Ben çok beğendim bu ürünü. Rengi falan böyle tatlı, bonibon, hani mor bonibonlar olur, onlar gibi oldu. Güzel, sadece kışa gitmedi. Ya da daha gençseniz belki size gider. Youth to the People markasından yine bana tester gelmiş bir yerden. Yıkama jelini denedim ama yani çok azdı içinden çıkan. Hani bir yıkamaya bile ancak kıtı kıtına yetti. O yüzden yorum yapmayacağım. Hani cildim de kuru, kuruttu da diyemem. Yorumsuz bir tester denemesi yaptık. Sonra başka ne var? Estee Lauder'ın muhtemelen benim aldığım bir setin içinden çıkan Nüt işte okuyamıyorum. O kremini denedim. Bu hem krem hem maske gibi bir şey. Yani kalın sürüp maske gibi bekletebiliyorsunuz yüzünüzde. Gözenek, nem ve ışıltı diyor üstünde. Bu ürün biraz kalın bir ürün. Çok hızlı emilmeyen bir ürün. Maske gibi gerçekten. Ama ben sevdim. Güzel bir ürün. Sadece kokusu yani gerçekten krem gibi kokuyor. Parfüm olmadığı için içinde muhtemelen. O beni biraz şey yaptı ama yani ben bu ürünü bitiririm zaten. Mini boyu bu. Kaç ml'miş bu? 15 ml. Bayağı güzel kullanılacak bir ürün. Sonra bu Avène'in nesi bu? Cicalfate. Cicalfate. Bilmiyorum, okuyamıyorum. İşte onarıcı, bariyer onarıcı kremi. Şurada bir yerde Türkçesi vardır. Evet, onarıcı bakım, canlandırıcı ve onarıcı bakım kremi. Bu çok kalın bir ürün. Bu böyle sudo krem gibi. Hani o pişik kremi vardır ya kalın. Hani yüzümüze maske olarak süreriz. Onun gibi bir ürün.
Bence işe yarıyor cilt bariyeri için. Ben ne kadardır kullanıyorum? Bir haftaya yaklaştım. Sadece ben kapağını kırdım. O da benim çok yani gereksiz güç uygulamamdan kaynaklandı muhtemelen. Bu böyle işte çocuklar için falan da kullanılıyor sanırım, bebeklere falan. Sevdiğim bir ürün oldu. Ben yani onarıcı kremler kullanıyorum cildim leke olduğu için. Kullanmaya devam ederim. NYX'in şu meşhur The Brow Glue kaş jelini denedim. Şeffaf rengini. Şimdi şöyle, bence L'Oreal'in bir tane var ya böyle tüpte. Ondan daha, Maybelline'in mi ya o? Maybelline'in. Ondan daha hafif. Ama yine L'Oreal'in böyle gri olan şişede gibi olan, tüpte değil de şişede gibi olan versiyonundan. Ondan da daha hafif ama onu daha çok beğenmiştim. Bunu da beğendim. Bayağı kullanılır yani, sabitlemesi falan çok iyi. Fırçası falan da çok güzel. Küçük böyle minik fırçalı şeyleri seviyorum ben. Çünkü ben zaten yoğun sürmüyorum kaşlarımı. Benim kaşlarım, kaş tellerim çok kalın. O yüzden de bir şeyle bir daha sarıldığında, kaplandığında yani ürünle daha da kalınlaşıyor. Ben onu sevmiyorum. Ağırlaşıyor böyle. Güzel görünmüyor da olmuyor da yani. O yüzden daha ince ürünleri ve daha az ürünü az kullanarak kaşlarımı tarıyorum ben. Yine de sevdiğim bir ürün oldu. Yani kötü bir ürün değil. Hele kaşı yani tüyleriniz ince ise bayağı bayılırsınız buna. Tuttu yani kaşımı. Şimdi ben bayıldığım bir ürünü göstereceğim size. Erborian'ın CC Correct, CC Red Correct renkli nemlendiricisi bu sanırım. CC kremi. Abarttıkları kadar varmış. Yani benim zaten gözüm vardı bu üründe. Sonra bana bir setin içinde tester geldi. Tester'dır bu. Seyahat boyu olduğunu düşünmüyorum bu kadar küçük bir şeyin. Kaç ml bu? 5 ml. Bayıldım. Yani bayıldım. Aşırı güzel. Çok nemli gösteriyor. Cildi ışıl ışıl gösteriyor. Yüzünüzde bir şey yok gibi oluyor. Böyle çok kapatıcı değil. Cildiniz alttan görünüyor. Ya harika bir ürün. Yani bittiği gibi bir ürünü alırım muhtemelen. Tek sıkıntısı bu tam yazlık bir ürün mesela. İşte hani yazın çok hafif bir makyaj yaparken falan çok güzel olur. Tek sıkıntısı yazın çok parlarım. Yani benim cildim Yazın nemini bırakıyor, yağlı oluyor. Tek sıkıntısı o ama aşırı güzel bir ürün. Çok güzel. Yani böyle hani herkes abartıyor falan gibi düşünüyordum. Melis Sezen, Melis Sezen değil. <laughs> O oyuncu olan Melis diye bir make-up artist var. Hatırlayamadım soyadını. O falan çok övüyordu. Gerçekten yani cildim benim iyi olmamasına rağmen çok iyi gösteriyor. Çok iyi, canlı gösteriyor cildimi. Hele kışın kuruyum ben. Çok harika ya. Bayıldım yani. Gerçekten abartmalarını hak ediyormuş bu ürün. Şimdi dudak ürünlerine devam edeceğim. Sephora'nın bu lip balmlarından Raspberry Framboise ürününü denedim. Bunun nasıl bir ürün biliyor musunuz? Kalın, böyle dudağınızı kaplayan bir tabaka oluyor, nemli. Dudak maskesi gibi bir şey bu yani. Tam ürünün şeyini anlayamadım. Güzel nemlendiriyor bu arada. Şu ilk ışıltılı olan renk. Çok da renk vermiyor yani. Çok hafif bir pembeliği var. Ama sevdim yani. Kullanırım. LYKD'ın My Lips serisinden 134 Bare Pink rengi. Gördüğünüz gibi güzel bir çok hafif pembelik barındıran bir nude ikinci sıradaki. Bunu da çok sevdim. Saten bir ruj bence. Sonra Rival Love Me'nin Minx rengi 12 numara. O da şurada. Bu ürün çok güzel. Böyle dudakta çıplak dudak moda ya. Ona yakın bir renk. Çok yani benim dudak rengime de yakın. Çok beğendim ben bu ürünü de. Bu daha parlak, daha shine bir ürün. Şimdi en çok bayıldım. Yani böyle bayıldım yani. Vuruldum buna. Clio'nun şuradan baksam daha kolay. Crystal Glam tintlerinden 04 Pale Plum rengi. Şöyle harika bir paketlemesi var zaten. Bu ürün şu NYX'in yeni çıkan ürünleri var ya, işte gloss ama altında bir renk bırakıyor, tint. Yani zaten Kore ürünlerinden esinlenilmiş bir ürün o. Bu da Kore ürünü zaten biliyorsunuz. Şöyle gloss ama böyle dudağınızdan çıktığı zaman altındaki renk kalıyor. Ya ben bu ürüne aşık oldum yani. Çok beğendim. Efsane bir şey bence. Son olarak dudak kalemi olarak ben yine birkaç kalemi denedim. LYKD'ın My Brows Up'larından 185 top rengi. Gayet şu an şu dönemin böyle o grey renklerine falan yakın bir renk. O çıplak dudak rengiyle işte. Mesela bu ikisi ship olarak çok iyi oldu o gün. Çok beğendiğim bir ürün oldu bu da. Şimdi allıklara geldik. Bu arada Tint'in dudakta bıraktığı rengi şurada göstermek isterim ama çok kahverengi okuyor kamera. Normalde daha pembe görüyorum ben burada.
Elimin kuruluğundan zaten çok neyse. Önce Rare Beauty'nin Hope rengini denedim ben. Allık olarak. Bu kutuları atamıyoruz. Biz ne yapacağız? Şu renk. Çok güzel bir renk. Şuradaki renk. Bendeki seyahat boyu. Çok tatlı bir renk. Şeyi fark ettim az önce. Şu Skin Food'un 01 numarasıyla çok yakın renkteler. Bu bir tak kahverengiye daha yakın. Ama yanakta böyle aşırı aşırı fark etmez. Yani swatchlasaydım keşke onu da. Ama yakınlar. Belki kısa bir shorts falan çekerim bunlarla. Yani bilginiz olsun. Bunu alamayan bunu alsın. Bunu alamayan bunu alsın. Gerçi fiyatları yakın galiba. Muadil oluyorlar mı bilemedim. Şu an güncel fiyatlarını da bilmiyorum. Sevdiğim bir allık oldu. Yani çok kalıcılığına bayılmadım ama bence çok güzel. Sonra Rimmel London'ın Maxi Blush'larından 03 Wild Card rengi. Şu ikinci renk pembe arkadaşlar, bildiğiniz pembe. Çok pigmentli değil, o yüzden böyle kolay, rahat rahat dağıtıyorsunuz. Sakin sakin. Sonra Revolution'ın, masam için özür dilerim bu arada. Burada video çekeceğim de. Rose Kiss Blusher Reload'larından Rose Kiss rengi. Diğeriyle çok yakınmış gibi görünüyor ama hiç yakın çıkmadılar. Bu çok daha pigmentli, daha ikisi de soğuk pembe aslında. Sadece bu pigmentli sanırım. Alacaksanız nasıl kullanacağınıza bağlı olarak alabilirsiniz. Şimdi highlighter olarak Biolis'in Spark It'ini denedim. Bunun rengi 907 Prism Glow. Bunun içinde mavi mor yansımalar var. Beyaz bir highlighter. Ama ben bu üründen çok memnun kalmadım. Çok gelmiyor ya. Ne parmağa çok geliyor ne fırçaya çok geliyor. Far olarak denedim. Göz pınarımı denedim. Yani şöyle bir ürün aslında çok güzel görünüyor. Hatta kameradan sadece gerçekte daha da güzel görünüyor ama çalışmadı yani. Gelmiyor fırçaya. Bilmiyorum, bununla anlaşamadık. Tavsiye de etmem yani. Beğenmediğim ürüne de beğenmedim. Ne yapayım? Far olarak Essence'ın Soft Touch Eyeshadow'larından 08 Cookie Jar. Cookie Jar nasıl okunuyor bilmiyorum. O rengini denedim. Şöyle göstereceğim şimdi size. Allah'ım masam çok dağınık. Böyle içinde parçalar olan Netlesen ölürsün zaten. Elimi göstersem. Şöyle içinde hakilik olan bir altın sarısı bu aslında. Şöyle bir renk. Yani pek benlik bir renk değil ama böyle çıkacağını da düşünmemiştim. Daha bronz olur diye düşünmüştüm. <laughs> Çünkü içinde biraz böyle kahverengi parçalar falan var. Ama böyle çıktı. Böyle biraz daha fırçayı alarak daha hafif uyguladım ben. Öyle daha güzel oldu. Bir de Teknik markasının Mega 12 Paris Edit <laughs> far paletini denedim. Şu yansıma olmasın, bir kapağı açabilirsem. Şöyle ben bu paletten istediğim randımanı alamadım. Yine burada renkleri biraz daha iyi görünüyor. Ama mesela şu renk parçalandı. Bu renk parçalandı. Işığı kapattım. Netler belki diye. Yok, netlemiyor. Şöyle tek tek göstereyim. Yani fiyatına göre kötü bir palet değil ama mesela şu rengi sürdüm. Çok çalışmadı yani şurada. Yine kameradan daha iyi görünüyor da gerçekte. Hani almadıysanız almayın. Şu an üstüm başım far mesela, yani parçalanan renkler üstüme döküldü. Böyle. Yani çok bayıldığım ürünler de oldu. Bu hafta nefret ettiğim birkaç ürün oldu, memnun kalmadığım. Nefret etmedim de memnun kalmadım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.